Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Abdirik'le birlikte.
Merhaba arkadaşlar, merhaba öğretmenim.
Merhaba Abdirik. altıncı sınıf konusu sindirim sistemini işleyeceğiz. Dersimize geçelim. Sindirim sistemi. Bütün canlılar hayatta kalabilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Gerekli olan bu enerji tüketilen besin maddelerinden karşılanır. Besin maddeleri karbonhidrat, protein, yağ, su, vitamin ve mineraller olarak sınıflara ayrılır. Dışarıdan alınan bu besinler ilk olarak vücudumuzun kullanabileceği halde değildir. Burada arkadaşlar ekmek, balık ve zeytinyağını görüyorsunuz. Ekmek karbonhidrat, balık protein, zeytinyağı da isminden olduğu gibi yağdır. Sindirim. Besinlerin hücrelerimizin kullanabileceği kadar küçük yapı birimlerine ayrılması olayına sindirim adı verilir. Sindirimin amacı besin maddelerini hücre zarından geçebilecek kadar küçük hale getirmektir. Sindirim ikiye ayrılır. bir. Fiziksel, mekanik sindirim. Besinlerin vücudumuzda çiğneme ve kas hareketleri daha küçük parçalara ayrılması olayına fiziksel mekanik sindirim adı verilir. Fiziksel sindirimin amacı kimyasal sindirimi kolaylaştırmaktır. Fiziksel sindirim vücudumuzda ağızda dişler yardımıyla besinleri çiğnerken, mide kasları kasılıp gevşerken, ince bağırsakta karaciğerden salgılanan safra salgısı ile gerçekleşir. Fiziksel sindirimde enzim kullanılmaz.
Ha bu arada arkadaşlar fiziksel sindirim yani mekanik sindirim fiziksel sindirimin öbür adıdır. İkisi de aynıdır. Bunu da unutmayalım.
iki. Kimyasal sindirim. Besinlerin enzim adı verilen özel salgılar ve su yardımıyla yapı taşlarına kadar parçalanması olayına kimyasal sindirim adı verilir. Amaç besinlerin hücre zarından geçebilecek boyutlara getirilmesidir. Kimyasal sindirim vücudumuzda ağızda tükürük salgısıyla, midede mide öz suyundaki mide asidi ve enzimlerde ince bağırsakta pankreas öz suyu ile gerçekleşir. Arkadaşlar bu arada fiziksel sindirimde enzim olmaz, kimyasal sindirimde enzim olur.
Ha bu arada arkadaşlar şu da sınavda çok çıkar. Fiziksel sindirim kimyasal sindirime yardımcı olur. Bunu da unutmayalım.
Not: Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar ve yine ince bağırsakta tamamlanır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi ince bağırsakta tamamlanıyor. Sindirim sistemini oluşturan temel yapı ve organlar. Birinci ağız. Sindirimin başladığı yerdir. Yapısında dil, dişler ve tükürük bezi vardır. Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. Karbonhidratların kimyasal sindirimi tükürükte bulunan sindirimi kolaylaştırıcı maddeler ile ağızda başlar.
Bu arada arkadaşlar o biraz önceki notu çok dikkat edip tekrardan okuyabilirsiniz. Onlar da mutlaka çıkar sınavda.
İkinci, yutak. Ağızdan gelen besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlar. Besin sindirimi olmaz. Yemek borusu yirmi yirmi beş santimetre uzunluğunda ve kaslı yapıdadır. Kaslı yapısıyla yutaktan gelen besinleri mideye iletir. Bu hareket ters yönde olursa kusma meydana gelir. Besin sindirimi olmaz.
Mide. Üst tarafı yemek borusu, alt tarafı on iki parmak bağırsağına bağlıdır. Mide öz suyuna salgılar. Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar. beş. İnce bağırsak. Pankreas öz suyu ile sindirim burada tamamlanır. Yapısında villus adı verilen yapılar bulunur. Villuslar ile sindirilen besinler kana geçer. Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. altıncı. Kalın bağırsak. Sindirilen besinlerde kalan su burada emilerek kana geçer. Vitamin, su ve mineraller sindirime uğramadan burada emilir ve kana geçer. Yapısındaki bakteriler ile çeşitli vitaminler B ve K üretilir. yedinci Anüs. Sindirim atıklarının vücuttan uzaklaştırıldığı bölümdür. Bir besinin sindirim sistemi organlarından geçiş sırası
Öğretmenim burayı da ben okuyayım ya. Sen çok yoruldun, çok okudun. Önce ağızda başlar, sonra yutağa gider, sonra yemek borusu, oradan mideye, mideden ince bağırsağa, sonra kalın bağırsağa gider, oradan anüse gider ve zor.
Alem sinaptirik. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar bu arada yutak, yemek borusu ve kalın bağırsakta e, kimyasal sindirim olmaz. Sindirime yardımcı organlar. Bu organlar salgılarını bir kanalda ince bağırsağa aktarır. Karaciğer salgıladığı safra ile yağların fiziksel sindirimine yardımcıdır. Pankreas salgıladığı pa- pankreas öz suyu ile karbonhidrat, protein ve yağların kimyasal sindirimini tamamlar.
Arkadaşlar bu son gösterdiğimiz sindirime yardımcı organları da çok iyi okuyun. Bunlar da çok önemli olacak. Şimdi birkaç sorumuz var, oraya geçelim.
Fen bilimleri öğretmeni bazı öğrenciler sindirim sistemi hakkında arkadaşlarına bilgilendirmeleri için pankart hazırlamalarını istemiştir. Şeyda, Aylin ve Ahmet adlı öğrenciler aşağıda verilen pankartları hazırlamıştır. Aylin, yediğimiz besinlerin vücudumuzda çiğneme ve kas hareketleriyle daha küçük parçalara ayrılmasına sindirim denir. Ahmet, sindirime yardımcı organlar yemek borusu, karaciğer e, ve pankreastır. Şeyda, besinlerin kana geçebilmesi için fiziksel ya da kimyasal sindirime uğraması gerekir. Buna göre öğrencilerin verdiği bilgiler için hangi ifade doğrudur? Burada da gözüktüğü gibi Ahmet, sindirime yardımcı organlar yemek borusu, karaciğer, pankreastır diyor. Arkadaşlar biz de aynı sindirime yardımcı organlar olarak karaciğer ve pankreası görmüştük ama yemek borusu sindirim organlarından olduğu için Ahmet yanlış. Şıklarımıza bakalım. Aylin'in verdiği bilgide kas hareketleri kısmı yanlıştır. Eledik. Şeyda'nın kimyasal sindirim ifadesi yanlıştır. Eledik. Ahmet yardımcı organları yemek borusuna eklememelidir. Doğru. Üçünün de verdiği bilgiler doğrudur. Bu da yanlış. İkinci sorumuza geçelim. Bir aşçı televizyon programında balık pişirmektedir. Balığın tadına bakan konuğu balığın tadını çok beğenmiştir. Balıkta ağırlıklı olarak bulunan besin maddesi ve balığın kimyasal sindirimin başladığı organ aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar daha yeni ekmek, balık ve zeytinyağı görmüştük. Oradaki balık proteindir ve midede başlar. O yüzden Ceyhan diyoruz.
Üçüncü soruya geçelim. Yukarıda özellikle verilen yapı aşağıdakilerden hangisidir? Yapısının yapısında villus adı verilen yapılar vardır. Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. Arkadaşlar villus adı verilen tek yapısı olan kişi yap Abdirik.
Öğretmenim ben yapabilir miyim? Kalın bağırsak değil, mide değil, karaciğer değil. Bunun cevabı ince bağırsak.
Aynen Abdirik. Cevabımız o yüzden Ceyhan.
Hem fiziksel hem de kimyasal sindirimle görülür.
Bir besin vücutta sindirilmesi olayında kandaki besin miktarının sindirim organlarının geçişi sırasındaki değişimi grafikteki gibidir. Kandaki besin miktarının artışına göre bu besin maddesi aşağıdaki hangisi olabilir? Kandaki besin miktarı ağızda olmamış, midede olmamış, ince bağırsakta yükselmiş. <clears throat> Buna göre bir besin, kandaki besin miktarının artışına göre bu besin maddesi aşağıdaki hangisi olabilir? Evet arkadaşlar, ince bağırsakta yağ e, sindirimi olduğu için cevabımız Bolu. Vitamin e, kalın bağırsakta, karbonhidrat ağızda, su da kalın bağırsakta olur. Beşinci sorumuza geçelim. Ayşe öğretmen sınıfın panosuna bir besinin sindirim organının geçiş sırasında yukarıdaki gibi
Hocam bir dakika da bir dördüncü sorunun cevabını anlamadım ben.
Abdirik bak. Ee, burada ince bağırsakta artmış kandaki besin miktarı. Yani ince bağırsakta hangi şey var? Su.
Ya.
Su kalın bağırsakta, vitamin kalın bağırsakta, karbonhidrat da ağızda. Bir tek yağ ince bağırsakta. O yüzden Bolu işaretliyoruz.
Tamam hocam, şimdi daha iyi oldu. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ayşe öğretmen sınıfın panosuna bir besinin sindirim organının geçiş sırasını yukarıdaki gibi sıralamıştır. Öğretmenin boş bıraktığı bir, iki ve üç ile belirtilen yerler aşağıdakiler hangisi gelmelidir? Arkadaşlar ilk olarak ağızda başlar. Bu yüzden Bolu ve Ceyhan'ı eliyoruz. Sonra yutağa gider. Gırtlak arkadaşlar solunum sisteminde unutmayın.
Gırtlak.
Yutağa gider. Yemek borusu, sonra mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsten çıkar. Yani daha yeni Abdül'ün dediği gibi. A- Aynen.
Denizli.
Altıncı soru. Esra ve son sorumuz. Esra yediği besinlerin vücudunun hangi bölümlerinde mekanik sindirime uğradığını merak ediyor. Buna göre vücuda alınan besinler aşağıdaki yapılardan hangileri mekanik sindirime uğrar?
Mekanik sindirim, fiziksel sindirim değil mi hocam?
Aynen Abdirik. Ee, bilgiyi vermiştik.
Ho- hocam ağız var. Ağız çünkü çiğner kas şeyiyle.
Evet.
Mide de kaslarla. Ama hocam ince bağırsak oluyor mu onu bilmiyorum.
Abdirik ince bağırsakta safra sıvısıyla, yani karaciğer yardımcı organdı ya, oradan aldığı safra sıvısı sayesinde ince bağırsakta da fiziksel sindirim olur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu yüzden ağız olmalı. Bolu, Ceyhan eledik. Ağız kalın bağırsakta e, olmaz. Mide olmaz. O yüzden Adana'yı işaretlemiş oluyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Hocam bir dakika, yanlış oldu. Mide de olur, ağızda olur, mide de olur, ince bağırsakta olur.
Ağız, mide, ince bağırsak Abdirik.
Hocam pardon, siz orada yanlış dediğiniz gibi oldu da.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.